yirmi beş Eylül bir Ekim arasında Monokripto yatırımlarınızda her beş yüz liraya bir bilet kazanıyorsunuz. Ee, bu biletlerin etkinliğini biraz gecikmeli olarak bugün yapacağız. Bilet numaraları bana dün geldi. Siz canlı desteğe gittiğinizde bana yönlendirmişler ama bilet numaraları da dün bana geldi. Orada bir iletişimsizlik oldu sanırım. Ee, yukarıdan aşağıya ilk yüz sıra asıl kazananlar, aşağıdan yukarıya ilk yirmide yedekler olacak. Bilet numaraları bu şekilde başlıyor. Burada da bitiyor. Gelsin numaralar. Evet, yirmi beş Eylül bir Ekim arasında toplamış olduğunuz biletlerin biraz daha büyüteyim, onu da iyice görün. Şimdi şurayı şöyle komple moderatörlerimize atıyorum. Şurayı da tekrar kopyalayıp yedekler olarak atıyorum. Daha sonra Telegram topluluk kanalımızda, e, ve Biabet'in YouTube sayfasında bunu görebilirsiniz.